Ne haber Atlas?
Elif sen ne habersin?
İyiyim. Bugün ne yapacaksın?
Biz resimleri yapacağız.
Ha, gezegenleri mi tanıyacağız? Ha, çok güzel. Evet.
Şu,
Bu ne oğlum? Bu, ama yok burada. Ne yapacaksın buraya?
şu, şu bak.
Evet, oraya ne yapacaksın?
Neptün bu.
Aa, evet. Neptün'ü yapıştırdın. Aferin sana. Tamam, Neptün oldu. Peki diğer gezegenleri ne var peş- pe- peki?
Ne?
Ne yapacaksın şimdi bize?
Şu mu? Şu.
Hı hı.
Hangisi o?
Şu şu bak.
Bul hadi.
Hmm, bunun yeri nerede oğlum?
Nerede?
Bu neymiş?
Şu.
Mars. Mars'ı nereye yapıştıracaksın?
Mars şurası.
Evet.
Aa evet, hadi bakalım.
Mars. Adını ha, Mars hangisi?
Mars burada.
Şu ne?
Hangisi?
Şu.
Uranüs.
O Venüs.
Evet. Bu hangisi?
Mars'ı Uranüs.
Evet, bu hangisi?
Satürn.
Satürn. Evet. Peki bu?
Adı neydi?
<laughs> Jüpiter.
Jüpiter.
Evet.
Şimdi dünyayı yapıştır.
Şimdi o Dünya.
Hayır, şurası.
Evet. Biz burada mı yaşıyoruz dünyada?
Evet.
Aa evet.
Ayda dünya olur çünkü.
Evet, ayda bu galiba bak.
Venüs.
Ayda dünya.
Evet.
Şimdi şu roket.
Şimdi o kim? Hangisi o? Aa Venüs.
Bak güneşin altına gidiyor.
Evet, Venüs gü- Güneş'e çok yakın değil mi?
Evet, güneşe çok yakın gidiyor.
Ama en yakın hangisiydi?
Ne?
En yakın hangisiydi Güneş'e? Merkür'dü değil mi?
Merkür.
Evet, hadi Merkür nerede?
Şurada.
Hayır, burada. <laughs> Evet.
Şu mu? Merkürler.
Hı.
Evet, hadi bakalım.
Bak şu şu bak. Bak o oluyor düş yanına. Bak gidiyor güneşin yanına ya.
Evet.
Güneşin yanına hepsi gidiyor değil mi?
Evet, Güneşin yanına gidiyorlar. Sırada ne var?
Dur.
Sırada ne yapıştıracaksın?
Aa!
Oo, roket.
Neye gidiyor bu?
Roket uza- uzaya gidiyor.
Ama yok dünyasına gitseydi.
Evet, dünyasına gider. Tamam, öyle gidebilir.
Bak şu, şu dünya bak.
Evet. Şimdi ne yapacaksın?
Ya yıldız böyle parlak parlak diyor.
Aa, yıldız. Evet, bak nerede yıldız?
Bir neyseydi?
Yeri buradaymış.
Şurası mı?
Evet, yapıştır bakalım.
Yıldız nereye gidiyor?
Tamam.
Taş.
Bunu oya diyor yıldız.
Evet. Ve şimdi bu taş, bu taş, o taşları yapıştır.
Kim kaldı? Aa bu ne?
Şimdi bunlar da e, bunlar meteor.
Meteor.
Evet. Meteorları da yerine yapıştır.
Taş bu ne? Bu taş.
Evet.
Evet, bu da meteor.
Bize şimdi gezegenleri tekrardan sayabilir misin Atlas?
Benim elimde
Hepsini. S- söyle isimlerini. Bu mesela nedir?
Nedir?
Venüs.
Demiş.
Evet. Bu nedir?
Merkür.
Merkür.
Evet. Bu nedir?
Dünya.
Evet. Biz burada mı yaşıyoruz?
Dünya ve ayı.
Evet. Dünya ve Ay. Evet. Bu ne?
Neydi?
Bu neydi?
Mars.
Evet, Mars. Peki bu?
Satürn.
Satürn. Bu?
Bunun adı ne?
Jüpiter. En büyük buydu, değil mi?
Jüpiter. Jüpiter.
Evet, bu neydi?
Bu ne?
Uranüs.
Uranüs.
Peki bu?
Neptün.
Neptün. Evet. Teşekkür ederim Atlas. Hadi iyi akşamlar.
Akşamlar.